Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte haritam yayınlanacak mı onu soruyorum. Çünkü arkadaşlar şurada V S haritam yayınlandı yazıyor. Ama şeyin gelmesini hatta size göstereyim. Haritaların üç gün ve dört gün var. üç gün sonra haritam yayınlanacak mı arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ondan sonra bir de arkadaşlar bu haritalarda oynamak istiyorsanız yani bu haritalarda V S atabiliriz. Kod burada arkadaşlar. Ben arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. I D'm burada. Ee, ondan sonra siz zaten videoyu durdurup bakarsınız. I D'ye arkadaşlar. Bu arada ben geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Şimdi arkadaşlar haritam yayınlanacak mı? Onu yazmayı unutmayın yorumlara. Ben şöyle bir haritamı şuradan göstereyim. Yok la bu taş madeniymiş. Haritayı karıştırdım. V S haritası arkadaşlar. Haritamı hatta göstereceğim, gezdireceğim. Ondan sonra diğer haritalarımı göstereceğim. Diğer haritalarımı daha şey koymadım. Haritam böyle gözüküyor. Ondan sonra arkadaşlar e, adı neydi onun? E, şey bu haritaları da göstereceğim. Bunlar da yayınlasın mı yani on oyu aldı bu harita. Yayınlanacak mı hiç bilmiyorum. Hadi geçelim, ben şöyle haritayı tanıtalım. Evet. Arkadaşlar haritanın şurada bir teleport yeri var. Buradan ortaya ışınlanıp bu yüzden adını V S koydum arkadaşlar. Adam da oradan ışınlanacak. bir ve bir atacağınız gibi olacak. Alan elmasları kapar. Alan üçlü takım elmasları kapar. Tamam şimdi bu elmaslar bir burada biriksin. Sonra burada zıplama yeri var. Tam buradan arkadaşlar çalıya zıplanıyor. Arkadaşlar. Yani şuradan iki trambolin yan yana zıplanıyor sanmayın. Sonra şuraya da süs olsun diye e, bitkiler bitkiler şunları bunları ekledim. Şuralarda havuz var. Diğer tarafta da var. Bir teleportlanalım. Evet arkadaşlar. Bu harita nasıl? Yayınlanırsa bilmem yayınlanır mı? Daha güzel haritalar yapan vardır biliyorum ama. Bir de arkadaşlar bana vardı. I D'mi göstermiştim. Arkadaşlar isteyen sizin de haritalarınıza oy verebilirim. Beğenirsem. Hatta videoda çekebiliriz. Ben şöyle bir gideyim buraya. Bu teleportlar kaçmak için de kullanılabilir ya. Ama adam da arkandan geliyor. Şuradan direkt çalıyor. Sanki gerçek maçtayız ya.
Evet, maçımız bitti. Ee, şimdi aa, kulüpte neler yaşanmış? Tamam. Tamam tamam arkadaşlar. Bu arada ha, kulübe bakın derken kulübe gelmeyi unutmayın. otuz dört kişiyiz. Ve kulüp üç yüz on beş K'ya kadar uğra- uğraştı. Ulaştı arkadaşlar. Çok iyi bir kulüp. T R Şimşek etiketi katılım açık zaten. sekiz bin kupadan fazlaysanız gelebilirsiniz arkadaşlar. T R Şimşek adı. Şimdi diğer haritalarımı göstereyim. Gol at. Arkadaşlar ben bunu da oy vermeye daha sunmadım. Bu harita biraz kötü oldu. Bunu düzenleyeceğim biliyorum. Bu haritayı da bakalım. Bu arada arkadaşlar artık intro kapak fotoğrafı falan yapan intro kapak fotoğrafı falan yapan mı arkadaşlar? Ee, ileride kanal resmimi düzeltebilirim arkadaşlar. Düzenleyebilirim. Tabii şunlar ya bu harita çok kötü oldu ya. Biliyorum siz. Siz de beğenmeyeceksiniz ama bu haritayı ben düzenleyeyim bir ya. Aynen. Şu ortası güzel değil mi? Ama arkadaşlar şişmiş harita bomboş olmuş. Bir de şunları tahta olarak değiştirirsem çok güzel olur. Ee, bir de Türksat atıyorum golleri yani. Alışmışız arkadaşlar da. bir ve bir serisi, bir ve bir serisinden. Ha arkadaşlar orada kulübe gelen kulüptekilerle bir ve bir atıyorum yani. Anladınız. Biz bazı, bazı kişilerle yaptık. Zaten videolar da var. Tamam, şimdi bu haritayı da geçtik. Soygun haritası. Kasayı patlat diye bir harita. Bu harita da biraz saçma. Bunu düzenlemeyeceğim. Bunu sadece sor. Bunu direkt yayınlayacağım. Bu harita yine saçma gördüğünüz gibi. Kasa burada arkadaşlar. Buradan hem arkaya gidebiliyorsunuz, saldırabiliyorsunuz. Çat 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 çat. Hem de arkadaşlar şurası nereye ışınlanıyor der diyeceksiniz. Burası daha avantajlı, böyle gidip direkt buradan sıkabiliyorsunuz arkadaşlar yani. Hadi kendi kalemi sıkamıyorum. Evet, şimdi şuradan ışınlanalım. Biz bu kasayı patlatalım arkadaşlar. Bu kadar. Ondan sonra yıldız kap haritası var. Yıldız kapmaca. Şu kasayı bir kıralım.
Hoppa. Aksesuar da işe yarıyor. Zaten can az kaldı. Hemen de kırdık ya. Aksesuar sayesinde bu kadar hızlı kırdık. Kırdık, yoksa videoyu kesebilirdim arkadaşlar. Yarın kupayı bitiyor. Şöyle yirmi beşe kasacağım, başka kupaya kupa kas. Tamam. Bakan kupa. Aynen benim de kupa düşecek. Leon'um düşecek. Aynen yarın bitiyormuş. Yıldız Kap haritasındayız arkadaşlar. Bu haritada güzel ya. Bu harita güzel yaptım. Bu harita efsane oldu bence. Arkadaşlar bu harita efsane oldu. Arkadaşlar yanlışlıkla botlarla girdim. Tamam ya. Bu maçta da botlarla kapışalım. E-sporlarla. Şimdi bu teleport şu buraya ışınlanıyor. Lan yanlış yere mi ışınlandım? Ay yürüyün gidin. Aha aldım birini. Sanki botlar, sanki gerçek oyuncularla kapışıyorum ya. Botlar bildiğiniz e-spor arkadaşlar. Tik kafaya fırlatırsa zaten işimiz bitti. Tik gelme tik. Oha be. Tik beni alacak ha. Ona korkuyorum. Tik, tik beni alacak arkadaşlar, ona, ondan korkuyorum. Arkadaşlar ondan korkuyorum. Arkadaşlar ses geldi, özür dilerim. Arkadaşlar. Burada da çok arkadaşlar dedim. Kardeşimi rahat bırakmıyor. Sesi geldiyse zaten duymuşsunuzdur. Doğru düzgün maçta oynayamadık ya. Zaten botlarla oynayacağız. Neresi doğru düzgün? Ya ben yanlış yere teleportlandım. Abi şunu göstereyim bari. Hoppa. Gözümü buraya sıçrayıp. Hoppa, öldürebiliyorsunuz adam. Üf üf, botlarla inanılmaz kapışma yapıyoruz arkadaşlar. İnanılmaz, sanki e-spor maçındayım ha. Botlar da efsane oynuyormuş. Daha iyi geçiyorum arkadaşlar. Kafa atacak ya bu. Hoppa, hiç aksesuarım. Ben basmayı unutuyorum arkadaşlar. Gerek de kalmıyor zaten. Maçı yenmiş oluyorum. Ben hiç koltuğun aksesuarını kullanmıyorum. Bende de var, çıkardım ama neden kullanmıyorum onu bilmiyorum. Evet. Tomar gel. Tomar videonun sonuna geldik. Tomar videondaydım. Sonuna geldik. Bir şey demek ister misin? İster misin? Tamam, videodayım, sonuna geldik. Bir şey demek ister misin? Ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar.
Hemen Tomar'ı da yazsın. Ben de Leon'u. İki efsane bir takılak. Kulübümüze gelir mi? Evet arkadaşlar, kulübe gelmeyi unutmayın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.